Tekrar hoş geldiniz. İlk sohbetimizde hatırlarsanız evrenin temel teorilerine ve Stephen Hawking'in genel yaklaşımına şöyle bir bakmıştık.
Evet, genel bir çerçeve çizmiştik.
Şimdi ise hani sizin de sağladığınız kaynaklarla daha da derinlere, hatta belki biraz daha kışkırtıcı sulara giriyoruz.
Hı hı.
Kara delikler evrenin anahtarı olabilir mi gerçekten? Zaman yolculuğu, hepimizin merak ettiği o konu sadece bir hayal mi?
Evet, en heyecanlı kısımlar belki de.
Ve bütün bunlar bizim varoluş algımızı nasıl temelden sarsıyor? Hazırsanız bu kozmik sorgulamanın ikinci perdesini açalım diyor.
Kesinlikle. Bu bölümde tam da Hawking'in o en radikal, yerleşik düşünceleri zorlayan fikirlerine ve bunların felsefi yansımalarına odaklanacağız. Sizin de dediğiniz gibi kaynaklar bizi tam o çetin sınırlara, genel görelilik ve kuantum mekaniğinin karşılaştığı yerlere götürüyor.
Kaynaklar diyor ki, Hawking bunları evrenin sırlarını çözmek için eşsiz laboratuvarlar olarak görüyormuş. Neden ama? Niye bu kadar kritikler? Yani sadece çok büyük kütleli şeyler olmaktan öte ne anlamları var?
Şöyle düşünelim, Hawking için kara delikler evrenin iki ana direği var ya, hani genel görelilik, büyük ölçekleri yöneten.
Evet, kütle çekim.
Aynen. Bir de kuantum mekaniği var, çok küçükleri yöneten. İşte kara delikler bu ikisinin birleşmek hatta çarpışmak zorunda kaldığı yerler. İncelediğimiz materyallerde de hep vurgulanıyor bu. Özellikle o tekillik denen merkezleri.
Yoğunluğun sonsuz olduğu nokta, değil mi?
Evet, teorik olarak öyle. Ve bir de olay ufku var, hani o geri dönüşü olmayan sınır. İşte buralar fiziğin bildiğimiz kurallarının yetersiz kaldığı yerler. Evrenin başlangıcını, o büyük patlama anını anlamak için bize doğal bir deney alanı sunuyorlar aslında.
Tam da bu noktada sanırım o meşhur Hawking radyasyonu fikri devreye giriyor.
Aynen öyle.
Bu fikir, kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını, hatta zamanla enerji kaybedip buharlaşabileceğini söylüyor. Bu doğruysa eğer, evrende hiçbir şey kalıcı değil mi demek oluyor. Yani evrenin kendisi bile ölümsüz değil mi? Bu epey sarsıcı bir iddia.
Kesinlikle öyle. Ve sadece kara delikler için değil, dediğiniz gibi belki de evrendeki her şeyin, her yapının, hatta evrenin kendisinin bile mutlak anlamda kalıcı olmayabileceği anlamına geliyor bu. Yani fiziğin temellerini sarsan bir düşünce bu. Hawking radyasyonu şunu diyor: kuantum etkileşimleri yüzünden kara delikler çok çok yavaş da olsa enerji yayıyorlar, yani parçacıklar. Böylece kütle kaybediyorlar ve teorik olarak sonunda yok olabilirler.
Peki o zaman içine düşen bilgiye ne oluyor? O meşhur bilgi kaybı paradoksu dedikleri şey bu mu?
Tam üstüne bastınız, fizikçilerin başını en çok ağrıtan konulardan biri bu. Yani kara deliğe düşen bir kitabın bilgisi mesela tamamen yok mu oluyor yoksa bir şekilde saklanıyor mu? Bu bilginin korunumu dediğimiz temel bir ilkeyle çelişir gibi duruyor. Kaynaklar da bunun hala çok sıcak, çok hararetli bir tartışma konusu olduğunu söylüyor zaten.
Bilginin korunumu dedik, bir de zamanın korunumu var sanki. Kaynaklarda geçiyordu, Einstein'ın denklemleri matematiksel olarak kapalı zaman benzeri eğrilere, yani bir nevi geçmişe yolculuğa izin verebiliyormuş. Hawking nasıl bakıyor bu işe? Bu sadece denklemlerin bir oyunu mu yoksa hani bilimsel bir ihtimal mi?
Hawking bu konuyu epey ciddiye alıyor aslında. Evet, genel görelilik denklemleri matematiksel olarak bazı çok ekstrem koşullarda, mesela teorik olarak aşırı hızlı dönen silindirler ya da bazı kozmik sicim senaryoları gibi geçmişe giden yolların olabileceğini gösteriyor.
Vay canına.
Ama Hawking'in güçlü bir sezgisi var bu konuda. Kronolojiyi koruma konjektürü diyor buna. Yani fizik yasalarının makroskopik düzeyde işte bir insan ya da bir uzay gemisi için geçmişe gitmeyi engelleyecek bir mekanizması olması gerektiğini düşünüyor.
Yani paradoksları önlemek için bir tür sigorta gibi mi? Büyük baba paradoksu falan.
Aynen öyle. Evrenin kendi kendini koruduğunu düşünüyor bir bakıma. Yani matematiksel olasılık var ama pratikteki o devasa enerji ihtiyaçları, kuantum belirsizlikleri, olası kararsızlıklar şimdilik bilimsel bir gerçekten çok zihin açan, düşündürücü bir teorik egzersiz gibi duruyor.
Zaman algımız, kalıcılık algımız sarsıldı, sıra geldi gerçekliğin kendisine. İncelediğimiz notlarda holografik ilke diye bir şeyden bahsediliyor. Evrenin aslında iki boyutlu bir yüzeyde kodlanmış bir hologram olabileceği fikri. Bu ne demek tam olarak? Bayağı kafa karıştırıcı.
Evet, bu gerçekten radikal fikirlerden biri. Şöyle düşünün, şu gördüğümüz, içinde yaşadığımız üç boyutlu karmaşık evrenin bütün bilgisinin aslında çok uzakta, iki boyutlu bir ekran üzerindeki pikseller gibi kodlanmış olabileceği düşüncesi
Yani biz dev bir projeksiyonun içindeyiz gibi mi?
gibi. Bu fikir özellikle kara deliklerin yüzey alanıyla içerdikleri bilgi miktarı arasındaki o garip ilişkiden yola çıkıyor. Gerçekliğin doğasının sandığımızdan çok daha farklı, belki de daha temel bir yapısı olabileceğini ima ediyor.
Gerçekliğin doğasından evrenin başlangıcına zıplayalım o zaman. Hawking'in Hartley ile geliştirdiği o sınır yok modeli var. Kaynaklar diyor ki bu model evrenin başlaması için bir başlangıç anına ya da bir dış güce, bir yaratıcıya ihtiyaç duymaz. Bu kendiliğinden varoluş fikri nasıl çalışıyor peki?
Bu kuantum kozmolojisinin en çarpıcı, belki de en felsefi önerilerinden biri. Hawking, sanal zaman diye matematiksel bir araç kullanıyor ve diyor ki evrenin başlangıcı illa bir tekillik, hani o sonsuz yoğunluk noktası olmak zorunda değil.
Nasıl yani?
Şöyle bir benzetme yapıyor. Dünya yüzeyinde güneye doğru giderseniz en sonunda güney kutbuna varırsınız. Orası bir başlangıç noktası gibidir ama orada bir sınır ya da kenar yoktur, değil mi?
Evet, küre yüzeyi gibi.
Aynen. İşte evren de zaman ve mekan da böyle sınırsız ama sonlu olabilir diyor. Yani kendi kendine yeten, bir başlangıç noktası olmayan kapalı bir yapı. Bu da evren neden var sorusuna bilimsel temelli ama derin felsefi imaları olan bir cevap sunma girişimi aslında.
Belirsizlik ilkesi, klasik fiziğin katı belirlenimciliğini biraz yıkmıştı. Hawking bu dengeyi nasıl kuruyor?
Klasik fizik ne diyordu? Laplace'ın şeytanı hikayesi, her şeyin konumunu ve hızını bilirsen geleceği tamamen tahmin edebilirsin.
Evet, katı bir determinizm.
Ama kaynaklarda da belirtildiği gibi kuantum mekaniğinin kalbindeki o belirsizlik ilkesi, hani bir parçacığın hem yerini hem hızını aynı anda tam olarak bilemezsin, bu katı belirlenimciliği ortadan kaldırıyor. Hawking, evrenin yasalara göre işlediğini tabii ki kabul ediyor ama kuantum belirsizliğinin geleceği mutlak bir kesinlikle bilmemize bir sınır koyduğunu da vurguluyor.
Bu durum özgür iradeye bir kapı aralıyor mu peki?
İşte o noktada Hawking biraz daha temkinli. Doğrudan felsefi bir yanıt vermekten kaçınıyor, daha çok bilimsel çerçevede kalmayı tercih ediyor. Ama sizin için derlenen materyallerde de dikkat çekildiği gibi şu soruyu sormaktan da geri durmuyor. Neden bu yasalar var da başka yasalar yok? Bu soru onu ister istemez felsefenin, hatta metafiziğin sınırlarına taşıyor.
Son olarak tüm bu soyut, akıl almaz fikirlerin arkasındaki insana, Stephen Hawking'e dönelim. Fiziksel olarak yaşadığı onca zorluğa rağmen hayatını evrenin bu en derin, en zor sorularına adaması, bu bize insan iradesi hakkında ne söylüyor?
Hawking'in yaşamı sanırım insan zihninin ve merak duygusunun fiziksel engellerin çok çok ötesine geçebileceğinin en somut, en ilham verici kanıtlarından biri. İncelediğimiz kaynaklar da hep onun bu yönünü, o inanılmaz entelektüel direncini, keşfetme tutkusunu öne çıkarıyor. Bu gerçekten hepimiz için muazzam bir ders.
Evet, hakikaten öyle. Tüm bu kaynakları, fikirleri sizinle konuştuktan sonra aklımda şu temel soru dönüp duruyor. Evreni gerçekten tam olarak anlamak mümkün mü sizce? Yoksa bütün bu bilimsel çabamız o devasa bilinmezlik okyanusunda kendimize bir anlam yaratma çabası mı sadece?
Belki de Einstein'ın o meşhur sözüyle cevap vermek lazım. Evren hakkında anlaşılması en zor şey anlaşılabilir olmasıdır. Hawking de bu anlaşılabilirliğe sonuna kadar inandı ve bilimin sınırlarını gerçekten zorladı. Nihai, her şeyi açıklayan tek bir yanıta ulaşır mıyız, ulaşamaz mıyız bunu bilmiyoruz. Ama belki de Hawking'in bize asıl gösterdiği şey bu büyük kozmik bulmacayı çözme çabasının kendisinin değerli olduğudur. O bitmeyen merak, o anlam arayışı.
Size de üzerinde düşünecek bir son fikir bırakayım o zaman. Belki de evreni anlama çabamız eninde sonunda kendimizi anlama çabasıdır. Ne dersiniz?
Üzerine düşünecek çok şey bıraktınız yine. Bu gerçekten zihin açıcı keşif yolculuğu için çok teşekkürler. Sizin için hazırladığımız bu derinlemesine inceleme umarız faydalı olmuştur. Bir sonrakinde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.